Merhaba arkadaşlar, ben Deniz.
Ben de Asya.
Bugün sizlerle birlikte benim sürpriz yumurtam Demir Adam, Asya'nınki de Olaf. Böyle çok güzel şeyin sürpriz yumurtalar yaptık. İçindeki oyuncakları hep birlikte soyup göreceğiz. Şimdi Asya'nınkinden başlıyoruz. Evet. Evet, şimdi Asya soymaya başlıyor. Gözünden. Şöyle. Şöyle. Tamamen oyun hamurundan yaptık bunları arkadaşlar. Siz de zorlanırsanız birbirinizden yardım isteyebilirsiniz. Dik gözlerini yuvarlak beyazını soyuyoruz. Arkadaşlar, evet. Evet. Arkadaşlar, şimdi kaşını çıkaralım. Evet. Evet, soysun.
Şimdi arkadaşlar bunu çıkartıyorum.
Burnunu çıkartıyor, evet arkadaşlar. Aslında Olaf kardan adam. O küçükken Elsa ve Anna yapıyor.
Arkadaşlar
Sonra bir anda gerçekleşiyor arkadaşlar. Dilekleri gerçekleşiyor. Ve canlanıyor Olaf. Ve sonsuza dek arkadaş oluyor.
Ağzını alıyoruz.
Şimdi ağzını alıyoruz arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar.
Ağzındaki ne kadar incelik var. İnce, ince iş ister arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi onu da soy. Çok zevkli mi Asya soymak?
Evet.
Arkadaşlar. Dişi şu anda.
Bir tane.
Dişi. Tavşan dişi var Olaf'ın ağzında. Arkadaşlar, evet şöyle. Soyalım arkadaşlar.
Soyduk.
Şimdi de kenardaki ip parçalarını alalım. İpe benzer parçalar. Arkadaşlar. Evet. Aslında en sevdiği şey
Elsa.
Kahramanları böyle yumurtadan, hamurdan yapılan şeyleri soymak arkadaşlar. Şimdi bu parçası.
Saçları ama çok komik arkadaşlar. Saçını çıkarttık şimdi.
Evet.
Tel kaldı.
Şimdi son parçası bu.
Yüzünü çıkarttık.
Bu Olaf'ın kafasının son parçası. Evet, şöyle yardım edelim.
Ben soyayım Deniz.
Dikkatli. Birbirine karışmasın.
Parçalayalım arası.
Böyle arkadaşlar soyuyoruz.
Evet arkadaşlar, soyuluyor şu anda yumurtamız.
Ama slime de yapabilirsiniz.
Evet. Böyle yapabiliyorsunuz.
Soyduk.
Şimdi yumurtamızı soyuyoruz. Evet, içinde mavi bir yumurta var. Elsa'nın rengi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aslında soyuyor şu anda.
Şöyle hepsini soyalım soyalım.
Evet arkadaşlar.
Ve şimdi patlatıyorum.
Evet. Evet arkadaşlar. İlk bir Elsa oyuncağıyla başlayalım. Bir parça alalım. İlk bir Elsa oyuncağıyla başlıyoruz. Arkadaşlar, evet, çıkar şöyle.
Şöyle arkadaşlar. Ama elbisesi yırtılık.
Burası yırtılmış.
Ama böyle elbiseler de olur.
Evet.
Arkadaşlar. Saçlarını göstereyim şöyle.
Mavi arkadaşlar, saçları çok şirin.
Çok şirin bir bebeğimiz çıktı.
Evet, böyle. Şimdi bir buzla başlayalım. Şimdi devam edelim. Bir buz.
Bakın. Arkadaşlar buz çıktı.
Çok şirin pembe bir buz.
Çıktı arkadaşlar.
Bunları dolaba koyup dondurup bir yerinize tutabilirsiniz arkadaşlar.
Şöyle sallayalım.
Yaralı bir yerinize.
Şimdi arkadaşlar.
Evet, düştü. <laughs>
Şimdi bir küçük
Sürpriz yumurtamız var.
la başlayalım arkadaşlar.
Devam edelim. Evet.
Ve
Kim çıktı? Topuklu ayakkabılar. Barbie.
topuklu ayakkabılar çıktı.
Barbie'den böyle topuklu ayakkabılar çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ve topuklu ayakkabılarımız çıktı arkadaşlar.
Çok şirin Barbie'lerinize takabilirsiniz bu topuklu ayakkabıları.
Bakın koşuyorlar. <laughs> Ne güzeller.
Şuraya, şunu buraya koyalım.
Ve
Şimdi son sürprizimiz bir Polly Pocket figürü.
yakından göstereyim şöyle size.
Adı bunun Tracy.
Evet. Gözlüklü kız aslında ama gözlüğü yok. Üstü değişik arkadaşlar. Ama üstü kediliydi eskiden. O yüzden şimdi değiştireceğim.
Evet, onu değiştirdik. Evet, şimdi sıra geldi benim sürpriz yumurtama.
Şimdi de ben alacağım.